Nikola Tesla yalnızca bir mucit değil, aynı zamanda geleceği görebilen bir vizyonerdi. Onun başarıları insanlık tarihinin yönünü değiştiren devrimler yarattı. Aşağıda Tesla'nın başarılarını benzersiz bir anlatımla, hikaye odaklı bir şekilde açıklıyorum. Nikola Tesla'nın dünyayı değiştiren başarıları. Dünyayı aydınlatan fikir, alternatif akım. 19. Yüzyılın sonlarında şehirlerde elektrik vardı. Fakat bu elektrik sadece birkaç sokak lambasını yakabilecek kadar zayıftı. Edison'un doğru akım D sistemi elektrik enerjisini uzun mesafelere taşıyamıyordu. Tesla ise farklı bir çözüm hayal etti. Open quote. Neden elektriği dalgalar halinde tıpkı kalp atışı gibi göndermiyoruz? Bu fikir alternatif akım AC sistemiydi. Close quote. AC sayesinde elektrik enerjisi kilometrelerce uzağa taşınabiliyor ve tüm şehirler aydınlatılabiliyordu. Niagara Şelalesi'nden üretilen elektrik Tesla'nın sistemi sayesinde New York'a ulaştı. Bugün kullandığımız elektrik şebekelerinin tamamı bu fikir üzerine kurulu. Tesla olmasaydı modern elektrik çağının başlaması onlarca yıl gecikebilirdi. Tesla bobini kablosuz enerjinin kapısını açtı. Tesla'nın en ikonik icadı olan Tesla bobini, elektriği kablosuz olarak aktarma hayalinin ilk adımıydı. Bu cihaz sayesinde Tesla, elektriği hava yoluyla iletmeyi başardı. Laboratuvarında adeta bir yıldırım fırtınası yaratabiliyor, elektriği insanlara zarar vermeden gösterebiliyordu. Bu teknoloji bugün radyo, televizyon, Wi-Fi ve hatta 5G sinyalleri gibi pek çok kablosuz iletişim sisteminin temelini oluşturuyor. Open quote, Tesla'nın vizyonu, dünyanın her köşesine kablosuz elektrik göndermek. Wardenclyffe Tower adlı devasa kuleyle bu hayalini gerçekleştirmeye çok yaklaştı. Ancak maddi destek kesilince proje yarım kaldı. Close quote. Radyo iletişiminin gerçek babası. Birçok kişi radyonun mucidinin Marconi olduğunu düşünür. Ancak gerçekte ilk radyo dalgası deneylerini Tesla yapmıştı. Tesla, 1893'te kablosuz sinyal gönderme deneylerini başarıyla gerçekleştirdi. Marconi ise Tesla'nın patentlerini kullanarak radyoyu geliştirdi. 1943 yılında Tesla'nın ölümünden kısa bir süre sonra ABD Yüksek Mahkemesi Tesla'yı resmi olarak radyonun mucidi ilan etti. Dünyanın ilk uzaktan kumandası. Günümüzde televizyon kumandaları sıradan bir teknoloji gibi görünüyor. Fakat Tesla'nın döneminde bu bilim kurgu gibiydi. 1898 yılında Tesla, Madison Square Garden'da düzenlenen bir fuarda kablosuz uzaktan kumandalı bir bot tanıttı. O zamanlar insanlar bunu sihir zannetti. Aslında bu modern dronların ve kablosuz kontrol sistemlerinin ilk örneğiydi.
X ışınları ve tıbba katkıları. Tesla, Wilhelm Röntgen'den bağımsız olarak X ışınları üzerine deneyler yapıyordu. İnsan vücudunun içini görüntüleme fikrini ilk deneyenlerden biriydi. Bu çalışmalar modern tıp teknolojilerinin temel taşlarından biri olan radyolojinin gelişmesine katkı sağladı. Elektrikli motorların atası Tesla, alternatif akımı kullanarak endüksiyon motorunu icat etti. Bugün elektrikli araçlardan fabrikalardaki dev makinelerin motorlarına kadar pek çok teknoloji Tesla'nın bu buluşuna dayanır. Hatta Elon Musk'ın kurduğu Tesla Motors adını bu icadın onuruna seçti. Kablosuz dünya vizyonu. Tesla'nın en büyük hayallerinden biri dünyayı tamamen kablosuz bir sistemle birbirine bağlamaktı. Wardenclyffe Tower projesiyle elektriği ve bilgiyi kablo olmadan dünyanın her köşesine göndermeyi hedefledi. Bu proje tamamlanabilseydi belki de internet yıllar önce doğabilirdi. Tesla, zamanının çok ilerisinde olduğu için birçok kişi tarafından çılgın mucit olarak görüldü. Temiz enerji hayali Tesla, fosil yakıtların gelecekte büyük sorunlara yol açacağını çok önceden fark etmişti. Dünya yüzeyinin altındaki doğal enerjileri, rüzgarı, suyu ve güneşi kullanarak sınırsız ve temiz enerji üretme fikrini savundu. Bugün yenilenebilir enerji teknolojileri Tesla'nın bu vizyonunun devamı niteliğinde. Tesla'nın fark yaratan özellikleri. Nikola Tesla'yı diğer mucitlerden ayıran şey hayal gücünün sınır tanımamasıydı. Bir cihazı inşa etmeden önce zihninde üç boyutlu olarak tasarlayabiliyor, hatalarını hayalinde düzeltebiliyordu. Onun laboratuvarı aslında kendi zihniydi. Tesla'nın bu özelliği bilim dünyasında nadir görülen bir yetenekti. Tesla'nın insanlığa mirası. Nikola Tesla, yaşadığı dönemde çoğu zaman anlaşılmadı. Hatta projelerinin birçoğu engellendi. Ancak bugün evlerimizi aydınlatan elektrik şebekesi, kablosuz internet, elektrikli araçlar, radyolar ve televizyonlar, uzaktan kumandalı cihazlar onun vizyonunun eseridir. Open quote, Tesla'nın en ünlü sözlerinden biri. "Bugün onların ama yarın asıl benim." Close quote. İstersen